Merhaba, Artok Makina'dan sevgiler. Bugün İzeltaş Craft Seri Tornavida setinden bahsedeceğiz biraz. Tornavida setimiz 7 parçadan oluşmakta. Düz uçlu ve yıldız uçlu tornavidalarımız. Evinizde, iş yerinizde mutlaka bulundurmanız gereken bir seri. Hemen bakalım tornavidalarımıza. Burada görmüş olduğunuz gibi iki farklı yıldız tornavidamız var. İki farklı ölçülerde. Ölçülere baktığımızda 6x100 ve 4,5x80 ölçülerinde iki farklı yıldız tornavidamız. Bunun yanı sıra 5 adet düz tornavidamız var. Burada en küçükten başlayacağım. Bunun ölçüsü, en küçük ölçüsü 3x80. Bir diğeri 4,80. Mutlaka bu ölçülerin anlamını biliyorsunuzdur ama bu ölçülerle ilgili bilmiyorsanız da yine videomuzun sonuna doğru bahsediyor olacağım. 4x100, 5x125 ve 6x150 ölçülerinde toplam 7 adet tornavidadan oluşan bir setimiz İzeltaş. Mutlaka evimizde, işletmemizde bulundurmamız gereken bir set. Az önce anlatmaya çalıştığımız tornavida ölçüleriyle ilgili genel bir bilgi aktarmak istiyorum. Örneğin 4,5'a 80 diye bir örnek sunduk. Bu 4,5'a 80 ne anlama gelir? Burada 4,5 dediğimiz 4,5 milim tornavidanın metal kısmının çap ölçüsü. 80 ise tornavidanın dış kısmında kalan metalin uç kısım uzunluğu anlamına geliyor. Bir diğer tornavidamızda yine örnekleyelim. Buradaki ölçümüz de 6x100, yani burada görmüş olduğumuz metalin çapı 6 milim, dışta kalan tornavida ucu ise 10 santim, yani 100 milim. Bu şekilde tornavidalar boyutlandırılmış ve boyutları üzerine yazılmış durumda. Görmüş olduğunuz şekilde tornavidalarımızın üst tarafında çok güzel konumlandırabilmemiz adına delikler var. Bunlardan güzelce asıp evinizde ve iş yerinizde kullanırken düzeni bozulmadan keyifle kullanabilirsiniz. Ürünlerimizi daha yakından incelemek için artok.com.tr web sitemizi ziyaret edebilir, Artok Makine YouTube ve Instagram hesaplarımızı takip edebilirsiniz. Bu ve bunun gibi videoların devam etmesi için beğenip paylaşmayı unutmayalım. İyi seyirler.